Merhaba yarışsever arkadaşlar. 23 Mart Adana Altılısı'yla karşınızdayım. Herkese bol şans diliyorum. Umarım bugün sizler için bol kazançlı bir gün olur arkadaşlar. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olup bana destek verirseniz sevinirim. Herkese tekrardan bol şanslar. Birinci koşu 14'te başlıyor arkadaşlar. Bahis oynamak isteyen arkadaşlar için Maiden 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kumda start alıyor. Buradaki safkanların idmanlarını izledim arkadaşlar. 9 numaralı Regina Stella eğer ki idmanlı yansıtması halinde geçilmez arkadaşlar. Bahis oynamak isteyen arkadaşlar için de cazip bir safkan. Bence eğer idmanlı yansıtması durumunda 9 numaralı Regina Stella geçilmez arkadaşlar. Ona göre bahis oynayabilirsiniz. Ben o safkanın bugün çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. İdmanlarında mükemmel gözüküyor. Dikkat edin arkadaşlar. Gelelim. İkinci koşuya 14.30'da start alıyor. Şartlı 5 bir yarış, 1900 metre kum. Yarışın gidişatı çok ağır olacak arkadaşlar. Ona rağmen ben yine de 1 numaralı Derin Mavi hayatının en iyi durumunda kazanmaya yakın görüyorum. 7 plus oynamak isteyen arkadaşlar için veya diğer taraftan çift almak isteyen arkadaşlar için bence Derin Mavi kazanır. Yukarıdaki 9 numaralı Regina Stella ile 1 numaralı Derin Mavi'ye çift alınabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim koşu 3'e. Altından ilk 15'te start alıyor. Handikap 21 yarış, 1900 metre kum. Arkadaşlar zor bir yarış. Gerçekten zor bir yarış. Burada idmanlarında çok düzeldiğini gördüğüm ve Halis Karataş'ta start alan 6 numaralı My Pride ayakları yere değmiyor arkadaşlar. Bugün çok etkili bir yarış yapacaktır. Son idmanlarına istinaden mükemmel bir şekilde hazırlanmış ve kazanmaya eğer ki idmanını yansıtması halinde geçemezler arkadaşlar. Resmen safkan kantarmaları koparıyor. Yani o şekilde hazırlanmış bir durumda. Kazanmaya çok yakın görüyorum aslında 6 numaralı My Pride'ı. Son yarışlarını beğenmesem de idmanları mükemmel gözüküyor. Bende arkadaşlar at idmanda koşar. Ona göre dikkat edin. 6 numaralı My Pride yarışın en şanslı safkanı. Bir Torok yavrusu bugün pistte ıslak olacağını düşünüyorum. Islak pistte Toroklar bana göre çok koşar. Dikkat edin arkadaşlar. İlk atım 6 numaralı My Pride. Hatta ufak kuponlara tek dahi atılabilir bu safkan bugün için. İkinci atım 7 numaralı Perikles. Son yarışı çok güzeldi. İdmanlarında kenterlerle hazırlamışlar bu safkanı. Bana göre en ciddi rakibi olur. Daha sonra 5 numaralı Star'ın Falcon mükemmel gözüküyor bu safkanda idmanlarında. Ve 4 numaralı Punch Mahal çok hazır gözüküyor arkadaşlar. Ve sizlere burada hiç tutulmayan bir safkanı önereceğim. 10 numaralı Caravaggio en sonuncu at diyebiliyorum. Aynen en sonuncu at arkadaşlar. Bu safkana çok dikkat edin bugün. İdmanlarında mükemmel gözüküyor. Eğer ki yansıtması halinde çok ters bir yarış koşabilir bugün. Gerçekten idmanlarında mükemmel bir durumda. Umarım bugün çok kişinin canını yakmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben şablonumda bulunduracağım. İkinci ayak. Arkadaşlar burada şartlı 4 bir yarış. Karışık bir yarış aslında ama istikrarsız atların hepsi bir arada diyebilirim. Yarışın en cazip atı 11 numaralı Yağız Alp. İlk atım. İdmanlarında çok değişen 8 numaralı Kadir'im Han ikinci atım. Ve yine idmanlarında çok güzel gördüğüm 12 numaralı Asrın Pehlivanı 3. atım. Ve sizlere burada yine bir sürpriz bir safkanım var. 16 numaralı Süskün. Arkadaşlar bu safkana dikkat edin. İdmanlarında çok değişmiş durumda. Bugünün bombası bu safkandan gelir. 16 numaralı Süskün'den dikkat edin. Bu safkan çok hazır gözüküyor. Diğer yerlerde de tuttuğunuz atlar varsa ekleyin arkadaşlar. Ben bu safkanlarla geçeceğim burayı. Gelelim 5. koşuya. Şartlı 5 bir yarış. 1300 metre kum. Bu arada yarışlar kuma alınmış durumda arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yarışlar kuma alındığı için buranın en şanslı isimlerine bakacak olursak arkadaşlar. Gerçi bu ıslak pistte hepsi kum gibi, bir bilginiz olsun. Şimdi burada ilk atım 2 numaralı Afrika Kander. Yalnız bu safkan önde boş kaldığı zaman çok etkili yarışlar yapıyor. Grup da müsait ama bugün burada bunu önde bırakmazlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlk atım yine de 2 numaralı Afrika Kander. İkinci atım 4 numaralı Gizmo, bir Serdar Han yavrusu olan seri bir safkan. Daha sonra 1 numaralı Tumbul Çiçeği. Bu süratli gidecek olan yarışta sonlarda çok etkili bir sprint atacaktır arkadaşlar. Dikkat edin bu safkana. Ve aşağılardan at aradığımızda arkadaşlar 9 numaralı Ildır Esintisi mükemmel gözüküyor. Yani o idmanı yansıtması halinde çok etkili bir yarış koşacağına eminim. 9 numaralı Ildır Esintisi'nin. Daha sonra 6 numaralı Yollar Az Ferit Yardımcı'yla 8 numaralı Güzel Çocuk ve 5 numaralı Vampir şeklinde tutuyorum burayı. İdmanlarında diğer beğendiğim safkan da 14 numaralı Şubartay. Yeri olan arkadaşlar için değerlendirilebilir arkadaşlar. <clears throat> Benim bu koşudaki düşüncelerim bu şekilde. Kendi bütçenize göre değerlendirin arkadaşlar. 2 numaralı Afrika Kander önde boş kalırsa çok etkili olur ama boş kalacağını zannetmiyorum. Dikkat edin. 1 numaralı Tumbul Çiçeği bana göre bu yarışın en şanslı safkanı arkadaşlar. Yarışın süratli gidecek olmasından dolayı. O yüzden kendi bütçenize göre değerlendirin. Gelelim 6. koşuya. 6. koşu kısa vade 9. 2000 metre kum.
Burada 1 numaralı Akyaka'yı ben sizlere bank olarak önereceğim arkadaşlar. Kurtel Ekürüsü'nün safkanı olan 1 numaralı Akyaka Cem Kaan Parsak adına koşuyor. Daha doğrusu onlara satıldı. Tekrar onların üzerine koşma gibi bir durumu vardı en son. Dikkat edin arkadaşlar. Bu safkan bana göre bu gruptan bir tık üstün. Geçen hafta koşan Oğuz Boylu bir yarıştan sonra bir ufak yıpranma olabilir diye düşünüyorum. Yarışı okuduğumuzda aslında Cevher bugün önde boş kalacak. Diğer safkanlar biraz geri bekleyecek. Akyaka ikincilikte gideceğini düşündüğüm için Akyaka bugün kazanır diye düşünüyorum. En ciddi rakibi de bana göre Cevher olur. Çünkü önde boş kalacak bu safkan. Ben 1 numaralı Akyaka'nın bugün kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Bana göre bu safkan bugün zor geçilir ve yalnız bırakıyorum şablonumda. Bilginiz olsun. Gelelim 7. koşuya. Maiden dişilere ait bir koşu, 1400 metre kum. Burada 10 numaralı Özertay'ı ben bugün kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Benim burada alternatif tekim 10 numaralı Özertay. Rakibi de 11 numaralı Win Legarday olur arkadaşlar. İdmanları çok güzel ve 4 numaralı Appleson buranın en şanslı safkanları. Ve yine idmanlarında çok beğendiğim bir safkan daha var burada. 5 numaralı Hitomi. Bu safkana dikkat edin arkadaşlar. Mükemmel gözüküyor idmanlarında. Ben 10 numaralı Özertay'ın bugün kazanmasını bekliyorum. Kendi şablonumda yalnız bırakacağım ama sizler yeriniz varsa ekleyin, yanına tuttuğunuz atlar varsa ekleyin arkadaşlar. Ben 10 numaralı Özertay'ın üzerine kupon yapıyorum. AKK üzerine kupon yapıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gelelim 8. koşuya. 17.30'da start alıyor. Satış bir yarış. Arkadaşlar idmanlarında ayakları yere değmeyen bir safkan var burada. O da 3 numaralı Ivor. Bu safkan bugün kazanmaya çok yakın. Dikkat edin bu safkana. En ciddi rakibi yine idmanlarında mükemmel gördüm. 10 numaralı Take Ait Saadettin Boyraz'la en ciddi rakibi olacaktır bu safkanın. Daha sonra 1 numaralı Pastor, 2 numaralı Eğil Ateşi ve 7 numaralı Şutka, 8 numaralı Star Scream ve 7 numaralı Şutka, 8 numaralı Star Scream ve 9 numaralı Süper Baba şeklinde sıraladım. Buranın en büyük sürprizi de 17 numaralı Lusinga'dan gelir. İdmanlarında beğendiğim safkanlardan bir tanesi. Dikkat edin bu safkana, en sonuncu at arkadaşlar. Dikkat edin 17 numaralı Lusinga'ya. Ben sıralamam bu şekilde. Umarım sizlere faydası olmuştur arkadaşlar. Ben bugün için altının güzel bir para verebileceğini düşünüyorum. Ve o yüzden şablonumu biraz büyük tuttum. Sizler kendi bütçenize göre değerlendirin arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Umarım bugün sizler için bol kazançlı bir gün olur.